Şimdi son yıllarda biliyorsunuz özellikle Covid'den sonra aşırı bir regülasyon problemi başladı. Dünya genelinde insanlar alarm sistemiyle yaşıyorlar. Anksiyete, panik atak, stres fizyolojisi, travma fizyolojisi, depresyon aşırı derecede artmış durumda. Ve doğal olarak nörobilimciler sürekli yeni tekniklerle karşımıza geliyor ve bunlardan en yaygını, en etkili olanı soğuk duş metodu. Deniliyor ki, bu da benim yaptığım da bir şey aynı zamanda, spor sonrasında ya da sauna sonrasında kendinizi soğuk duşun altına koyun şok etkisiyle. Ya da yüzebiliyorsanız soğuk okyanuslarda, denizlerde, havuzlarda yüzün. Şimdi bunun arkasındaki bilinçle çocuğumuzla oynadığımız saklambaç ya da CE oyunu ve psikoterapi nasıl buluşuyor biliyor musunuz? Benim ana kelimem regülasyon. Bütün hepsinin arkasında yatan şey regülasyon tekniği. Ve neden bu kadar etkili? Bu bilinç, bu arkadaki tekniğin bilimsel açıklamasına şimdi size onu anlatacağım. Biliyorsunuz her zaman söylüyorum ben, ebeveynlerin ana amacı çocukları mutlu etmek, sürekli eğlendirmek değil, regülasyondur. Yetişkinliğin ana amacı mutluluk değil, regülasyondur. Ne demek regülasyon? Stresi, zor duyguları, adrenalin, kortizol, korku, endişe, trajedi, bunları tolere edebilmek ama orada sıkışıp kalmadan bir süre sonra, çünkü travma fizyolojisi orada sıkışıp kalmaktır alarm sisteminde. Bir süre sonra normal suyumuzun normal derecesine dönmesidir regülasyon. Regülasyon dayanıklılıktır, sörf yapabilmektir, adaptasyondur. Regülasyon esnekliktir. Ve çocuklarımızla oynadığımız oyunlar, özellikle adrenalin yüklü oyunlar, saklambaç, CE ya da yakalamacılık, ne olur burada? Çocuklarımızı stres fizyolojisine koyarız. Adrenalin, kortizol artar sizi aradıklarında ve buluşma anında sinir sistemin alarm sisteminden, kortizoldan yatışma sistemine geçer. Bu şekilde sinir sisteminin dengeli şekilde, koordine şekilde çalışmasına destek veririz. Regülasyon budur. Ve oynadığımız bütün bu oyunlar aslında adrenalin yüklü oyunlar çocuklarımızı regüle etme amaçlıdır. Kaliteli vakit geçirmekten ziyade. Bu şekilde sinir sistemleri stresi regüle etmeyi öğrenir. Dayanıklılık dediğimiz şey burada başlar. Tabii ki tek regülasyon metodu oyun değildir ama bunlar çok etkilidir. Şimdi soğuk duşa geliyorum.
Aynı sistem çalışıyor. Regülasyon dediğimiz şey bu şekilde çalışıyor. Soğuk suyla birlikte biliyorsunuz insanlar sürekli alarm sisteminde sıkıştığı kaldığı için, fazla uyaranlara da maruz kaldığımız için soğuk su sistemiyle kendinizi birden o şoka koyuyorsunuz. Adrenalin, kortizol, sinir sistemi alarm sistemine giriyor ve bir süre sonra yatışmaya başlıyor sinir sistemi. Yine o akışkan koordinasyonu sağlıyorsunuz. İki sinir sisteminin birbirine destek vermesine yardım ediyorsunuz. Yani bedenimizi bir şekilde eğitiyoruz. Tabii ki şunu da ilave edeyim. Anksiyetenin iyileşme metodu bu değildir. Bu sadece bir regülasyon metodu. Onu da söyleyeyim. Şimdi psikoterapiyle ne ilgisi var bunun? Psikoterapinin amacı en azından benim ekolümde regülasyondur. Ve biz terapide bunu yaparız. Stresi, bütün o zor duyguları, acıyı, travmatik duyguları, vakti zamanında hissedilmemiş duyguları, adrenalin, kortizol, bunları birazcık empoze ederiz güvenli şekilde ve sonra birlikte regülasyonunu yaparız. Vakti zamanında olmamış regülasyon, yani sinir sisteminin iki tarafında çalışmasına destek vermeye çalışırız. Bu üçünün buluştuğu alan budur ve her zaman söylüyorum biliyorsunuz, hayatın anlamı mutluluk değil, regülasyondur. Ebeveynliğin amacı çocuğunu mutlu etmek değil, regülasyondur. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.